Merhaba arkadaşlar. Onur Miraç, bugün ne yapıyoruz? Göster bakalım elini. Merhaba. Her şey pembe videosu çekiyoruz. Bakın elimizde pembe kar taneleri var. O zaman kutumuz gelsin mi?
Evet.
Evet, kutumuz geldi.
Bu kutuda pembe bir şey gördüm.
Hop, açalım bakalım. Ben de gördüm. Açtık. Bakalım içinden pembe neler çıkacak. Aa, anneciğim bize göster bakalım bunu. Pembe bakın bir bebek çıktı. Ağlıyor. Evet, bakın pembe elbiseli çok tatlı bir bebek. Hayır, açılmaz anneciğim. Bunu ne yaptık? Buraya koyalım bakalım. Başka neler var? Elime ne gelecek? Aa, bu da ne? Pembe bir yatak. Dur bakalım anneciğim. Sen hadi sen çıkart bakalım anneciğim, bize göster. İçinden neler çıkacak. Bu da ne? Aa çocuklar bakın, pembe elbiseli Maşa.
Yeni ben.
Oo, ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor içinden? Bakalım. O ne anneciğim? İşte bir unicorn. Bakalım başka neler çıkacak pembe. Onu da buraya koyduk. Bakın pembe olan her şeyi buraya diziyoruz. Maşa da burada. Şimdi Onur Miraç'ı heyecanla bekliyoruz. Kutuda pembe çok bir sürü şey görüyorum. Bu da ne? Oh, pembe bir deniz kızı çıktı. Saçları mavi. Wow, ve aralarında pembeler de var. Şurada da bir düğmesi var. Bu neymiş? Bakar mısınız? Işıklı. Hop, Onur Miraç, beni neden bu kutudan çıkarttın? Çünkü her şey pembe videosu çekiyoruz deniz kızı. Sen de pembe olduğun için çıkarttık. Onur Miraç, şimdi elini daldır bakalım ne çıkacak. Anneciğim istersen bunu çıkart. Elinde kalsın mı, çıkartmak mı istiyorsun? Tamam, çıkart rahatça yap. Hop, bunu aldık. Bakalım kutudan ben bir şeyler görüyorum orada. Aa! Bu da ne? Merhaba Onur Miraç. Aa, Şilacığım sana da merhaba. Bakın şimdi Şila var burada. Onur Miraç, daldır bakalım elini anneciğim. Onur Miraç elini daldırıyor. Aa, bakın çok güzel bir yemek masası var. Aa, çok güzel, yaşasın. Buraya koyalım maşayı da. Bakalım tekrardan daldıralım. Miraç tekrardan elini daldırıyor. Aa, bu kutuya yeni bir şeyler gelmiş. Az önce yoktu. Aa, Niloyacığım merhaba. Pembe elbiseli, pembe ayakkabılı, pembe tokalı bir Nila.
Ben, ben burada bir saç gördüm, ip gördüm.
Niloya. Aa, Onur Miraç bir ip. Aa, Onur Miraç o bir ip değilmiş. Bir çilek kızmış. Hayır, kiraz kızmış, pembe elbiseli, pembe şapkalı. Sen de gel bakalım, sen de pembesin. Anneciğim daldır bakalım tekrardan kutuya elini. Merakla bekliyoruz. Ne çıkacak? Bu da ne? Aa, bir tencere. O zaman bunu mutfak için buraya koyduk. Bakalım başka neler var. Niloyacığım seni de buraya koyalım mı? Hı, Niloya da burada.
Ay, ay, anne, ah, anne.
Ay. Gel bakalım Maşacığım, sen de burada yat. Efendim anneciğim.
Ay, elime, elime çamaşır suyu geldi. Ay, bir şey çalıştı. Bir şey.
Ay, eline bir çamaşır suyu geldi. Bir şey çalıştı diyor Onur Miraç'ın. <gasps> Çocuklar, ben de bir ses duymaya başladım.
Çok az.
Ah, çok ağır, çok zorlandı. Aa, arkasında hortumu olan bir şey. Bu da ne? <gasps> Bakar mısınız? Bir çamaşır makinesi. Çamaşır yıkıyor, pembe düğmeleri olan.
Kim fışkırttı çamaşır suyunu?
Arkası da pembe. Ay Allah, kim fışkırttı?
Bu.
Ay, kapattı Onur Miraç. Bakın, burada da hortumu var.
O çaldı, o, o fışkırtmış.
Buradan da. Evet anneciğim, bu fışkırtmış. Aa, pembe de bir çamaşır makinesi. Onur Miraç tekrardan elini daldırdı. Bakıyoruz şimdi ne var diye. Heyecanla bekliyoruz Onur Miraç.
Mek.
Aa, iki çift pembe ayakkabı. <gasps> Onlar da pembe elbiseli bebeğin. Evet, onun ayakkabıları yokmuş anneciğim. Ters giydiriyorsun bebeğim, bunu giydir.
Beklemiyor.
Ben yardımcı olayım. Oo, Onur Miraç başka ne buldun? Aa, bu da ne? Bir sıvı sabun. Bunu da buraya koyalım o zaman tuvaletin yanına. Merak ediyoruz başka neler var diye.
Elime bir sürü bir şey geldi.
Ben orada pervanesi olan bir şeyler de görüyorum ama aa, bunlar ne ki? <gasps> Bakın, kaşık, bıçak ve çatal. Evet, harika bir mutfak seti. Bunları da masamızın üzerine koyalım. Her şey pembe, pes pembe oldu her yer. Ay, Onur Miraç yine bir şey çıkarttı.
Bu ne?
Bu ne ya? Aa, Onur Miraç bir küvet. Bakar mısınız? Aa, unicorn gel bakalım. Sen de buraya bin bakalım.
Düştü. İşte kaya düştü.
Bakalım başka neler var kutumuzda. Aa, Onur Miraç'ın eline bir pervane takıldı. Aa, bu da ne? Pır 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 pır.
Sky. Pembe bir Sky bulduk. Onur Miraç. Ne geldi anneciğim eline? Ay. O ne ya? Durmuyor. Yaramaz bir şey var galiba Onur Miraç'ın elinde. Bu da ne? Aa, köpüş araba. Seni gidi seni. Uf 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 uf. Ay. Onlar durmuyor. Aa, anneciğim ne oluyor ya yine? Bakar mısınız? Her şey pespembe. Aa, yine bir yaramaz var ya. Ay içine dalıyor. Ver bakalım anneciğim, ben yakalayayım. Gel buraya seni yaramaz seni. Ay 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 kaçıyor. Aa, bu da ne? Bu da bir domuz arabaymış. Tatlı bir pembe bir domuzcuk. Gel bakalım sen de. Ay onun yine bir şey buldu. Aa, pır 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 diye içeride dönen bir şey. Bu da kimmiş anneciğim? Aa, <laughs> aa Sky, senin pervanen nerede? Ben daha bebek bebek Sky'ım. O yüzden benim pervanem yok. Anneciğim başka?
Kutumuza bakın.
Kutumuzun içi artık bomboş, her şeyi çıkarttık. Arkadaşlar işte her şey pembe videomuz burada. Bakın her şeyler çok güzel. Gördünüz mü? Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.